Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyorum. Bugün Brawl Pass'teki tüm kutuları açacağız. Tam 4 tane mega kutu. Diğerlerini saymadım. Şimdi Mert bana içerik üreticisine yazacağım şeyi söyleyecek. Söyle Mert.
Aurum, aurum,
Aurum, aurum,
aurum.
A, ur, um.
Yumuşak G yok.
A, urum, aurum. Tamam Mert.
Evet.
Şimdi görevi söyle. Nerede oynayacağız? Hesaplaşmada mı? Kuşatma mı?
Hesaplaşmada birinci olamazsanız iki büyük kutu.
Tamam.
İki kutu.
Mert. Mert.
Heh. Ya bravo.
Mert, senden şöyle şey isteyeceğim. Şimdi 4 tane mega kutu için 4 mega kutuyu aşma, tamam mı?
Tamam.
Ama ilk önce büyük kutuların görevlerini verirsen mutlu olurum.
Tamam. Ben de şu anda mega kutu açıyorum. Kaç yazdı? Tıkla. Kalanı göremedim. Arılar umarım. Oh, 30 elmas gitti. Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi o zaman girelim.
Neye?
Hadi, çift hesaplaşmada birinci olmamız gerekiyor. Hadi gir.
İki büyük kutu.
Eğer birinci olursak ne açacağız?
Birinci olursak bir tane.
Tamam, öyle olsun. Hemen girelim. Bu arada Surge'le oynuyorum.
Yok. Surge'ü
Arkadaşlar bu arada Mert benim takipçim. Yani ilk kez video çekiyor. O da benim takipçim.
Yani takipçi takipçiden benim şey dış sesin kankası.
Evet, yani öyle. Yani iki kuzenlerin oyun macerası derken ikinci yani kuzenimin arkadaşı. Yani öyle arkadaşlar.
Hayır. Arkadaş değil, bebeklik arkadaş. Yani aynısı Zeynep. Kayra koşun. Hesaplaşmada adamların canı azken direkt dalarsanız kazanabilirsiniz.
Evet.
Bana benimle sataşıyor. Allah seninle.
Allah boşu boşuna. O benim dediğim Edgar. Dur, atma, atma, atma. O da olmaz.
Hayır.
Kaybettiniz. İki büyük kutu, iki büyük.
İki büyük kutu açacağız. Arkadaşlar iki büyük kutuyu açıyoruz.
Kayra.
Bakalım bir şey verecek mi arkadaşlar?
Bakalım ne çıkacak inşallah.
Şu an
İnşallah bir şey çıkar.
arkadaşlar büyük kutulardan çıkmadı ama isterseniz hemen buradan size şansımı göstermek istiyorum. Bayağı fazla bir şansım var. Evet, ikinci görevi alalım Mert.
Ben söylüyorum size. Bir mega kutu aç. Yok. Evet. Shelly ile 3 kill alamazsan 2 mega kutu aç.
Mert, bir de şöyle bir şey diyeceğim. Mega kutuları en sona bırakalım. Çünkü bir sürü büyük kutu küçük kutu olduğu için şansı yükseltip açmak istiyorum o mega kutuları. Yani mega kutulu görevleri en sona bırakırsan sevinirim.
O zaman 3 kişi öldüremezsen 4 büyük kutu.
4 büyük kutu.
Ya da
3 kişiydi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi 3 kişi öldürmem lazım. Hemen gidiyorum.
Öldüremezsen 3 büyük kutu.
3 büyük kutu. Bul geliyor, bul geliyor. Kesin bul beni alır. Bul çok iyi çünkü.
Alamaz. Yakınına gidersen alamaz.
Bir aldım, bir. Bir oldu. Bir kişi cepte.
Yusuf, adamların canı lazım.
Arkadaşlar öldüm ama şimdi hemen doğacağım ve 3 kişiyi alacağım. Şu an ultim de dolu.
Devam ki.
Arkadaşlar bir de
Ultili Shelly.
daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Evet, şimdi ultili Shelly'nin neler yapabildiğini izleyeceğiz. Arkadaşlar 20 6 7 20.
Hemen girdim. Al sana, al sana, al sana, al sana. Aa, öldük.
3 büyük kutu.
<laughs> Arkadaşlar 2'dir kaybediyoruz. 3 büyük kutumu açıyorum hemen. Oha.
Bir dakika.
İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar. Şu an açıyorum. Arkadaşlar Rico çıktı. Şu an süper enderleri tamamladım. Arkadaşlar.
Evet. 2 büyük kutu. Rico çıktı.
Evet Mert, bir dahaki görevi söyle.
Şimdiki görevimiz Rico geldi ya, o zaman Rico'yla bir şey olsun.
Olur.
Eğer Rico ile eğer hesaplaşmaya kalamazsak iki büyük kutu.
Tamam. Hadi gir.
İki büyük kutu, iki savaş kutusu. Tamam.
Bir büyük kutu, iki savaş kutusu. Tamam, iyi. Arkadaşlar ben en çok mega kutuları merak ediyorum. Acaba mega kutulardan ne çıkacak? Arkadaşlar Rico da güzel bir savaşçı. Yani öyle kötü bir savaşçı değil. Bayağı vuruyor. Ama birazcık oynaması zor gibi.
Nasıl bu telefon benim olsun ya.
Arkadaşlar şu an almaya çalışıyorum. Evet, ikinci ultiyi boşa attım bu arada arkadaşlar.
Ya kaç kaç. Hesaplaşmayı korumak için kaçmalıyız. Hayır, kaçmayarak da oynayabiliriz. Kill görevi verseydim koşmak zorunda kalırdı.
Arkadaşlar şu an bayağı bir takımla karşı karşıyayız. Evet, hesaplaşmaya kaldık.
Aa, çok güçlüler. Kaç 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 kaç.
Ölebilirsin Mert, zaten kazandık.
En azından hesaplaşmaya kaldık.
Mert ölebilirsin. Ne açacağım Mert?
Hesaplaşmaya kaldık.
Mert hesaplaşmayı yaptım, ne açacağım? Mert ne açmam gerekiyor? Hesaplaşmaya kaldık ya.
Bakalım. Çıkacak. İnşallah çıkar bir şeyler. Ay.
Arkadaşlar açıyorum.
Görevimiz ne olsun? Buldum. Ya.
Arkadaşlar çıkmadı. Evet Mert, bir dahaki görevi alabilir miyiz hemen?
Bir mega kutu aç. Dur. Karakter çıkmazsa iyi. İki büyük kutu aç. Hayır Zeynep, bir görev yani. Bu sefer hesaplaşmada olmasın. Elmas kapmacada hangi karakterlerin var? Rico.
Rico var, Bu var, Dynamike, Brock, Barley, Gale, Surge.
Dynamike al.
Eğer 3 kişi öldüremezsen 2 büyük kutu aç.
Tüm kutuları açayım.
2 büyük kutu aç.
Bence bütün kutuları açayım çünkü süremiz az kaldı.
O zaman hemen aç.
Hadi girelim. Bunu da yaptıktan sonra eğer bütün hepsini açacağız arkadaşlar. Kazansak da kazanmasak da bütün kutuları açacağız. Hadi gir Yusuf.
Ben de yazdım.
Hadi girin. Heh.
Evet, başladık. İnternet gitti de giremedik. Özür dilerim.
3 kişi almam gerekiyor.
Şu an dış ses oynuyor. Evet, dış ses oynuyor. Dış ses 10 kaç, 10 kaç. Aferin. Mortis'in taktiği bu. Adam.
Büyük ihtimal öldüremeyeceğim gibi geliyor. Biri öldürdüm, bir kişi gitti.
Büyük ihtimal.
İkinci kişi gitti mi? Gitmedi. Yok, öldüremedim onu. Şu an bir kişi cepte. İkiyi öldürebileceğim mi acaba? Öldürmem lazım çok. İki de cepte. İkiyi de aldım arkadaşlar. Şu an birini daha alırsam kazanıyorum.
Hadi bakalım.
Alamadım. Çok acil almam gerekiyor.
Doğru. Doğru, zaten gidiyorum.
Alacağım. Bundan sonra bir de şey alınacak.
Hayır, hayır, hayır. Al.
Ben önce al al al.
Evet. 3 kişiyi aldım. 3 kişiyi aldım. 3 kişiyi aldım.
Kupa düşeceksiniz.
Mert saldırmayın.
Kaybedeceğiz.
Kaybetsek de olur. 3 kişiyi aldım.
Olsun. Kazandırmaya çalışıyorum.
Ama kazanamayacağız gibi.
Beşiktaş oynamasaydı ben oynasaydım kazanırdık.
Sara. 15, 14. Alabileceğiz mi şu an merak ediyorum.
Alamadık çünkü paylaşmışlar.
Ben zaten Dynamite'la çok kötüyüm.
Herkes birlikte.
Neyse, olmadı şimdi. Hadi hemen bütün kutuları açalım.
Evet, çıkanları bana söyle tabii ki de.
Evet, şu an 20 altın Daryl güç falan çıktı. Karakter çıkarsa söyleyeceğim.
Arkadaşlar belki Kayra kulüp kurar, hepiniz ona girin, kupa yükselir.
Var ki. Yok, bizde var ki kulübümüz.
Arkadaşlar şu an hepsini açıyorum. Hadi inşallah şöyle güzel bir karakter çıkar.
Hadi hızlı ol, ben karakterleri basıyorum. 2 kuziş bak, 2 kuziş bizimki. Ben kurdum. Şu profiline bakacağım, bir şey çıkartıyor mu?
Ama hissediyorum bence mega kutulardan bir şey çıkacak.
Bence de. İki kronometrem var. Bir dakika.
Arkadaşlar hepsini açtıktan sonra size şeyleri göstereceğim. Şansları. Evet, şu an son küçük kutumu açıyorum. Evet.
Hadi hadi hadi.
Şimdi şansları gösterip açıyorum arkadaşlar.
Hadi.
Güzel karakterler geleceğine inanıyorum.
Aç aç aç.
Bayağı şansımız da var zaten. Hadi arkadaşlar açalım.
Dur dur dur. Hayır açma.
Birinciyi açtım. Evet, ne oldu?
Kodu yaz.
Yazdım kodu, kod yazılı. Bekle. Ama bir kod yazacağım ondan sonra.
Saniye. Bir. Dur. Nasıl yazacağım? Arkadaşlar ağırım kodunu siz de kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci mega kutuyu açıyorum. 5 yazdı. İnşallah karakter çıkar. İnşallah 5 yazdı.
5 yılınca çıkmıyor.
Arkadaşlar çıkmayacak mı acaba? Hadi sizin şansınızla basıyorum. 3, 2, 1. Hadi. Bir şeyler yükle. Hadi.
U, U, Rum. Mert böyle mi yazılıyor? Aurum.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Şu an çok üzgünüm. Bir tek Rico'yu çıkardık.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Neyse arkadaşlar video...
Ben
Zeynep videoyu bitiriyorum. Video çok uzadı. Neyse arkadaşlar bay bay.